Амэ. Хай го. Би. Аура. Ко. Аура ферцверч. burada tekrar düzene giriyor. Önce tomruklar yerleştiriyor köküne, tabana. Git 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 büyüdük çocuk inceliyor odun. Yani belli bir seviye mi o sınırı yok onun. Kendi kafana göre tamamlıyorsun. Mesela arkamızda gördüğümüz gibi bunun sınırı ad arkadaş kafasına göre bu kadar dedi. Yeterli dedi. Sonra ne yapıyor? O ağaçlar yürüdükten sonra. Bu, bu şu an bu hazır vaziyette. Bu e, saman balyası olur, çam püri olur. Onunla üstünü kapatıyor. Ondan sonra toprak dediğimiz e, taze toprak, şu tabi siyah yanmış toprak olursa daha iyi olur ama elveriş önceden olmadığı için önce ham toprak diyoruz biz. Onunla örtüyoruz. Ondan sonra bir şey yıkamıyor. Bir, e, yukarıda gördüğünüz gibi ağacı var. Onu çekiyoruz. O tabana kadar delik. Oradan ateşini veriyoruz. Belli bir dakika, saat sonra tutuşuyor. Kapatıyoruz. Ondan sonra kendi haline bırakıyoruz onu. Hava aldırmadan. Tabi bunun gece nöbeti oluyor. <laughs> Hazır vaziyete geldiği zaman temizleniyor. Toprağın altından 3-5 arkadaş ailece toplanıyorlar. Ee, çatal diyoruz biz ona. Çatal, kürek, dırtmık diyenin hesabı. Onlarla çıkartıp çıkarttığımız zaman da Böyle soğumaya başlıyor. Soğuduktan sonra tekrar çuvallanıyor, paketleniyor. Ondan sonra müşterisini buluyor. <laughs> Kader Rabb ya, Kamera kamera Bu e, Malezya kömürü, delikli kömür. Bunu getiriyorlar. E, dış devletlerden getiriyor. Bunun kilosu. 25 buçuk, üç milyona alıyor. Yerli kömürü biz toptancılara bir iki yüz, bir yüz, bir üç yüze veriyoruz. Ama bu kömür olmasa, bu dışarıdan gelen kömür olmasa bizim yerli kömür, bizim ürettiğimiz kömür 3 milyona kadar, iki buçuğa kadar gider.